Peki K N X'in altyapısına geçersek eğer, K N X sistemine baktığımızda aslında dört tane temel cihaz serisinden oluşuyor. Sistem cihazları ki bu, e, cihazlara enerjisini veren veya haberleşmesini sağlayan cihazlar olarak düşünebilirsiniz. Bus kablomuz var. Bus kablosu hem cihazların enerjisini hem de, e, haberleşmeyi sağlayan bir kablomuz. E, sahada yayılmış olan sensörlerimiz var ve işi yapan aktüatörlerimiz var. K N X sisteminin temellerine baktığımızda K N X sisteminde her elemanın kendi adresi var. Bu ne demek? Ne, size ne gibi bir avantaj sağlıyor? Eğer sistemde herhangi bir cihaz arızalanırsa, bir anahtarınız bozulursa veya bir aktüatörünüz bozulursa bu sistemin tamamının boz-, e, çalışmamasına engel bir koşul sağlamıyor. Sadece o cihazın kontrol etmiş olduğu, e, fonksiyonları gerçekleştiremiyorsunuz. Fakat sistem kendi diğer, diğer fonksiyonları çok rahat bir şekilde kontrol etme imkanını bulabiliyorsunuz. Bunun dışında eğer siz, e, binanızda K N X tesisatı yapmışsanız eğer, daha sonra yapacağınız olan veya daha sonra ihtiyaç duyduğunuz fonksiyonları çok rahat bir şekilde sisteme ekleme imkanını da bulmuş oluyorsunuz.